Tekrar herkese merhaba. Bugün yds 2021 Nisan ayı testinin cümle tamamlama sorularını birlikte çözeceğiz. Öğrencim bir boş yapmış, bir yanlış yapmış bu testte. Olur da bu testten sizin ilave sorularınız olursa yoruma yazarak çözümünü isteyebilirsiniz. Şimdi 29. sorudayız. Bağlaçlı bir cümlenin ilk yarısını istemiş bizden. Bağlaçlı tümceyi arıyoruz dikkat ederseniz. Her bir şıkkımız bir bağlaçla başlamış. Önce ana cümlemize bakalım. Reklamcılar halkın onaylamamasından dolayı, halkın onaylamaması yüzünden böylesi yaklaşımları kullanma teşebbüsünden hızlıca cayacaktır. Belli ki reklamcılıkta kullanılan bir yaklaşımdan bahsedilecek. Bunu such kelimesinden anlıyoruz. Böylesi anlamına gelen bu kelime öncesinde bahsedilmiş bir şeye referansta bulunmak için kullanılır. Şıklara genel bir göz gezdirdiğimizde yaklaşım olabilecek 3 şık görüyoruz. A, D ve E şıklarında bahsi geçen şu subliminal adverts tekrarlı da olduğundan yola çıkarak anlayabilirsiniz ki bizim bahsettiğimiz yaklaşım. Yani doğru cevabımız bu 3 şıktan biri olacak. B ve C'yi nasıl bu kadar direkt eleriz? Benim aklım kalır. Ben vakit de kaybedeceğim derseniz hadi bir bakalım, onları da inceleyelim. B şıkkı because ile başlamış. Şirketler reklam dahil yatırımlarından yüksek kar beklediği için reklamcılar bu yaklaşımdan cayacaktır anlamı çıkıyor. Biz B ile ana cümleyi birleştirdiğimizde. Dediğim gibi ilk cümlede bir yaklaşımdan bahsedilmesi gerekiyor. Such ile atıfta bulunduğumuz bir kelime olsun. Burada herhangi bir yaklaşım ya da herhangi bir reklamcılık stili kullanılmamış. O yüzden B şıkkı yanlış. C şıkkı çoğu sektörde online reklamın hızlı gelişmesinin bir sonucu olarak. Burada online reklam da bir yaklaşım olabilir diye düşünebilirsiniz ama hızlı gelişmesinin sonucu olarak reklamcılar bundan vazgeçti gibi bir anlam çıkar. Bu da istediğimiz cevabı bize sağlamaz. B ve C ile başladık. D'ye devam edelim. Whereas, oysa ki, halbuki gibi zıtlık anlamları da verebilir. Madem ki böyle böyle olduğuna göre gibi bir sebep bağlantısı da kurabilir. Her iki anlamda da subliminal reklamın faydası olduğuna dair bir kanıt yok dedikten sonra caymak için toplumun tepkisini sebep gösteren bir cümleye bağlantı sağlayacak anlamda bir bağlaç olması lazım. Ama böyle bir bağlaç kullanılmamış, whereas kullanılmış. Hangi dilde olursa olsun doğru kurulmuş bir cümlede birden fazla önerme olmaz. Bundan şunu kastediyorum. Bağlaçlı bir cümlemiz var. Cümlenin biri A diye bir bilgi veriyor, diğeri B diye bir bilgi veriyor. Ortada da iki, yani birbirinden bağımsız konuyu bağlamaya çalışan bir bağlaç var. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu iki cümle arasında Ya zıtlık anlamı, ya birbirini destekleyecek sebep sonuç anlamı, ya bir ilave etme anlamı olması lazım. Whereas bu beklentiyi bizim için bu cümleyle karşılamıyor. E'de ise özellikle özne olarak kullanılan proponent kelimesini görüyoruz. Bu yaklaşımı savunan, bu yaklaşımdan yana olan kişiler anlamında bu kelimeyi kullanmış. Anlamını bilmiyorsanız bile pro prefiksinden bir destekleme durumu olduğunu çıkarabilirsiniz. Bu kelimenin tam tersi karşı çıkan anlamına gelen opponent kelimesidir. Dikkat ederseniz onda da zaten prefix olarak op yani anti var. Subliminal reklam savunanlar bunun kullanımına dair makul bir rehber sunamadılar cümlesinin gidişatı olumsuz. Bakıyoruz yani E şıkkı olumsuz. Ana cümlemizde olumsuz. Ana cümlemizde de bir cayma durumu var. Although ise zıtlık veren bir bağlaç. Birbirini destekleyen iki önerme arasında gelmez yani. E şıkkı da yanlış bu yüzden. A ise subliminal yatırımlara başarılı bir dönüt getirse bile diyor. Even if ile çelişen iki cümleyi birleştiriyor. Cümleyi kabaca özetlersek kazanç getirse de reklamcılar toplumun hoş karşılamamasından ötürü kullanmaya çekiniyor diyor. Yani cevap A. Gelelim 33. soruya. The many varieties of lime are nearly identical in shape and appearance. Bu tür sorularda önce ana cümlenin içeriğini ve bağlamsal ipuçlarını incelememiz gerekiyor. Bir önceki soruda da gördüğümüz gibi. Ana cümlede limon çeşitlerinin şekil ve görünüş olarak neredeyse aynı olduğu belirtilmiş. Ancak boşluktan sonra bu cümleyle bir mantıksal bağlantı kuracak bir ekleme ya da zıtlık ifade eden bir durum gelmesi lazım. Şimdi şıkları tek tek analiz edelim. A'ya geldik. While their primary use is to flavor foods like salads and cakes. Bu şık while bağlacıyla bağlanmış. While genellikle karşılaştırma ya da zıtlık anlamı taşır. Eğer ki paralel zamanları belirten zaman bağlacı olarak kullanılmadıysa bir zıtlık belirtmek için kullanılır. Buna karşın gibi bir çeviri de mümkündür while'da. Ancak ana cümlede şekil ve görünüşten bahsedilirken bu şık bir kullanım amacıyla devam ediyor. Buradaki to'dan bunu anlıyoruz. Buna infinitive of purpose diyoruz. Burada zıtlık oluşturacak ya da şekil ve görünüşle bağlanacak bir anlam bulamadığımız için A şıkkını eleyebiliriz. B'ye geldik. Although bağlacı her ne kadar anlamı vererek ana cümledeki durumu bir şekilde zıtlıkla tamamlar. Burada lime çeşitlerinin Asya kökenli olduğuna yapılan vurgu şekil ve görünüş konusuyla bağdaşmamakta. O yüzden Anlamda bir kopukluk oluyor. B şıkkını da eliyoruz. C. Given that bağlacı şu sebepten dolayı anlamı verir ve genellikle sebep sonuç ilişkisi kurar. Ben de kendimi sebep sonuç ilişkisi derken duymaktan bıktım. Ama yapacak bir şey yok. Dil öğrenmek böyle bir şey. Ana cümlede herhangi bir sebep sonuç ilişkisi yok. Yalnızca lime çeşitlerinin benzerliğinden bahsediliyor. Yine bağlam açısından uyumsuz bir şık. D'ye geldik. But artık hepimizin bildiği bir bağlaç. Fakat ama anlamı veriyor. Zıtlık ifade ediyor. İki cümle birbirine zıtsa but'ı kullanabiliyoruz. Lime çeşitlerinin görünüş ve şekil açısından benzer olduğunu söyledikten sonra bu şık fakat asitlik dereceleri neredeyse nötrden aşırı ekşiye kadar değişir diyerek bir farklılığa vurgu yapıyor. Bir önceki cümlede benzerliklerini sayıyoruz ama diyoruz böyle de bir farklılığı var. Benzerlik ve farklılığı verdiği iki zıt cümleyi but ile bağlamış. Doğru cevabımız D olacak. Ama biz ne olur ne olmaz E'ye de bakalım. So bağlacı bu yüzden dolayısıyla anlamı verir. Yani bir cümle gerçekleşir, onun dolayısıyla da öbür cümle gerçekleşir. Ana cümle lime çeşitlerinin şekil ve görünüş açısından benzerliğinden bahsederken bu şık direkt bir sonuç çıkarımı yapıyor. Diyor ki so they can be utilized to produce perfumes and suntan products. Parfüm ve bronzlaştırıcı yapımında kullanılır gibi bir çıkarıma gelmiş direkt. Ana cümledeki önermeden bu sonuca varamıyoruz. Haliyle so ile bu cümleyi açmanın hiçbir manası kalmıyor. O yüzden E şıkkı da yanlış. Daha önce de dediğimiz gibi D şıkkı doğru cevap. Videolar her gün farklı bir forma giriyor. Her gün farklı bir şekil, şemal görüyorsunuz. Sebebi ben hala kamerayı çözmeye çalışıyorum. Hala mikrofon sistemimi çözmeye çalışıyorum. Hala bir şeyleri <laughs> oturtmaya çalışıyorum. O yüzden biraz da yavaşım. Çünkü çekimi ben yapıyorum. Açıklamaları ben Word'e tek tek yazıyorum. Ne okuyacağım, size nasıl bir açıklama vereceğim, hangi bilgi bu testi daha iyi anlamanıza yardımcı olur derken üstüne bir de videoyu çek, editle, ay sesi olmadı dur baştan kaydet derken bayağı bir sürüyor. Tabii ki keyif alarak yaptığım için yapıyorum, yoksa çok boş iş gibi görünüyor yani YouTube'a video koymak. Yani en azından babam böyle düşünüyor diye <laughs> düşünüyorum. Boş iş, bunu niye yapıyor, otur normal öğrencine ders anlatsana diye. Ama şimdi ben bir öğrencime anlatınca sadece bir öğrencim bir şey öğreniyor. Ama burada paylaşınca izleyen herkes bir şey öğrenmiş oluyor. Aynı soruları da bana tekrar getirmemiş <laughs> oluyorsunuz. O yüzden ben soru soran herkese uzun uzun açıklamalı cevap veriyorum. Yani öğrencimmiş, değilmiş hiç önemli değil. Herkese cevap verdiğim için cevap vermenin daha efektif bir yolu olarak bunu düşündüm. Bir sonraki videoda tercüme, çeviri sorularına bakacağız birlikte. O zaman çeviri sorularında görüşürüz.